Mavi Ormanı ve Küçük Tavşan Miro. Bir zaman ama güneş battığında yapraklar parlamaya başlar, orman sanki bir masal diyarına dönüşürmüş. Ormanda yaşayan hayvanlar bu ışıkların nereden geldiğini bilmiyormuş. Ancak bir efsane varmış. Sine gider ve ışığın sırrını bulursa Mavi Orman sonsuza dek huzur içinde yaşayacak. Ama kimse o kadar cesur olamamış. Küçük Tavşan Miro hariç. Miro diğer tavşanlardan farklıymış. O çok meraklı ve biraz da hayalperest bir tavşanmış. Her gece mavi yapraklara bakar, bu ışıklar nereden geliyor diye düşünürmüş. Bir gece yıldızlar gök vermiş, ben gidip ışığın sırrını bulacağım. Annesi endişeyle, orman çok büyük, kaybolabilirsin dese de Miro kararlıymış. Merak etme anne, cesur bir tavşan asla korkmaz diyerek yola çıkmış. Miro, yumuşacık toprak yollardan atlayarak ormanın derinliklerine ilerlemiş. Yol boyunca baykuşlar hu hu diye seslenmiş, sincaplar dallardan ona bakmış. Ama Miro hiç daha güzel. Bir süre sonra Miro büyük ve eski bir ağaca ulaşmış. Ağacın gövdesi üzerinde bir kapı varmış. Kapının üzerinde parlayan bir yazı şöyle diyormuş: Sırları keşfetmek isteyenler önce kendilerine inansın. Miro derin bir nefes almış ve kapıyı yavaşça açmış. İçeri girdiğinde karşısına gökyüzü kadar mavi, parlayan bir göl çıkmış. Gölün tam ortasında bir ışık huzmesi dans ediyormuş. Bu, mavi ormanı aydınlatan gizemli ışıkmış. Ama o da ne? Gölün kenarında yaşlı bir kaplumbağa oturuyormuş. Gözlüklerini düzeltip Miro'ya bakmış. Ah, sonunda geldin demiş kaplumbağa. Miro şaşırmış. Beni mi bekliyordunuz? Kaplumbağa başını sallamış. Evet, yalnızca merak eden ve cesur olan biri buraya gelebilirdi. Şimdi ışığın sırrını öğrenmeye hazırsan dinle. Miro heyecanla kulaklarını dikmiş. Kaplumbağa anlatmaya başlamış. Bu ışık ormandaki herkesin içindeki iyiliğin ve umudun bir yansımasıdır. Ne zaman biri başkasına yardım etse, ne zaman biri korkmadan ilerlese bu ışık daha da parlak olur. Ama insanlar korkar ve birbirlerini unutur. İşte o zaman ışık söner. Miro hayranlıkla dinlemiş. Yani cesur ve iyi kalpli olmak ışığı daha da güçlendirir mi diye sormuş. Kaplumbağa gülümsemiş. Evet ve bu ışık yalnızca merak edip doğru sorular soranlara görünür. Miro çok mutlu olmuş. O zaman hemen geri dönmeliyim. Herkese iyilik ve cesaretin ne kadar önemli olduğunu anlatmalıyım. Miro geri dönerken artık daha mutluymuş. Ay ışığı ona yol göstermiş.
Ormana vardığında arkadaşlarına ve ailesine gördüklerini anlatmış. Ormanın ışığı içimizdeki iyilik ve cesarettir. Ne zaman başkalarına yardım etsek, ne zaman cesurca hayallerimizin peşinden gitsek, ışık daha da parlar. O günden sonra mavi ormandaki hayvanlar birbirlerine daha çok yardım etmiş. Tavşanlar sincaplara yiyecek taşımış, kuşlar yuvadan düşen yavruları kurtarmış ve gerçekten de mavi ışık her zamankinden daha parlak olmuş. Küçük tavşan Miro cesareti sayesinde mavi ormanın kahramanı olmuş. Ama o bir kahraman gibi davranmak yerine herkesin kendi ışığını keşfetmesini sağlamış. Ve mavi ormanda herkes mutluluk ve huzur içinde sonsuza dek yaşamış.